Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Görmüş olduğunuz gibi BIST 100 analizi yapıyorum. Yapacağım, bakıyorum, baktık, anlattım. Daha öncesinde de söylediğim gibi burada bir omuz baş omuz formasyonu mevcut. Eğer BIST 100 293 doları yukarı yönlü kırar ise buradaki formasyon geçersiz olur ve fiyat otomatikman yukarıdaki görmüş olduğunuz tepe noktası 339 dolara kadar bir yükseliş yapmasını bekliyorum. Şayet 339 dolara kadar yükselirse şu anki dolar kuruyla birlikte BIST 100 14.000 TL olması gerekiyor. Yani veya 14.000 TL civarlarında olması gerekiyor. Bu da BIST 100'ün dolar karşısında değer kazandığını gösterir ki kazanmalı da. FED o kadar indirim yaptı ancak bizim ülkemizde herhangi bir hareketlenme, herhangi bir düzeltme, herhangi bir düşüş görülmedi. Yani bu da durumumuzu biraz daha vahimleştiriyor aslında. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.